Orta geliyor ceza sahasına, iki oyuncu yerde, penaltı noktasını gösteriyor. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. İşaret geldi. Raşat Muhammed geliyor. Raşat Muhammed ve top ağlarda. Raşat Muhammed. Sol kanatta Bekir Böke. Faul bekledi tribünler, oyun devam ediyor. Raşat Muhammed top hareket halinde. Bardi'ye doğru gönderdi. Bardi ceza sahasında. Bardi kaleciden kurtardı. Bardi ve top ağlarda. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Ve Hamza'ya sarı kart gösterdi. Ceza sahasında ikinci gol şansı. Dembele. 45+1. Dembele topu ağlara gönderdi. Sonrasında yerde. Kırmızı kartını çıkardı. Ve topu ağlara gönderen Dembele'ye kırmızı kart. Raşat Muhammed döndü. Raşat Muhammed kale sahasına çıkardı. Üçüncü gol şansı direkten döndü. 60. dakika, çok enteresan bir an. Top direkten dönüyor. Abdülkadir izledi. Penaltı kararı verdi. Bir el oynama belirliyor orada Alparslan Şen. İşaret geldi. Raşat Muhammed geliyor. Raşat Muhammed vuruyor ve farkı 3'e çıkarıyor Ankara Keçiörengücü.
Ankara Keçiörengücü golü 9 numara Raşat Muhammed.
Ceza sahası içi ve top ağlarda. Musa Caner. Ankara Keçiörengücü Denizlispor karşısında farkı 4'e çıkarıyor. Ve Alparslan Şen son düdüğü çalıyor. Denizli Atatürk Stadında Altaş Denizlispor 0, Ankara Keçiörengücü 4. Maçın sonucu sevgili seyirciler.